Çok güzel kalemlerim var. Almak isteyen var mı?
Merhaba kırtasiyeci abla.
Merhaba.
Ben kalem almak istiyordum da.
Evet.
Kalem alacağım. Hangi renk kalemlerim var?
Ama biz, biz dizeceğiz ama.
Turuncu, mor, sarı, yeşil, mavi ve pembe kalemlerim varmış. Acaba hangisinden alsam? Sepetimi de alayım yanıma. Acaba hangisinden alsam? Kaç T L bunlar? beş T L mi tanesi acaba?
Biz bunları.
Tamam hadi. Hangi renk al? Ben acaba turuncudan mı alsam? Evet. Hepsinin kapağını açayım şöyle. İstediğim rengi alayım. Şöyle sarıyı da açayım, pembeyi de.
Bak burada burada hatta yazıyor.
Ama renkleri yazıyor orada. Şöyle açayım hepsini. Sonuncuyu da açayım. Acaba hangi renk alsam?
Bu renkte.
Şöyle sepetimi alayım. Acaba hangi renk alsam bakayım. Ben turuncu alacağım. Çok güzelmiş bunun rengi.
Ama o kaç alabilir miyim?
Bir de siz oje mi satıyorsunuz?
Evet. O,
Aa, bu kalemmiş ama.
evet, öyle kalemler satıyoruz.
Hepsi kalem mi bunlar?
O, o, o yirmi.
Şöyle koyayım.
Onlar yirmi doksan.
Şöyle koyayım. Ee, mor alayım. Bakalım turuncudan başka alacak mıyım?
Azıcıklı da alabiliriz. Azıcıklı da.
Evet, bu ayıcıklı çok güzel görünüyormuş. Bir de şunu alayım.
O, o üç bin.
Tamam, şöyle alayım.
Onlar üç bin.
Fiyatlarını sonra söyle.
Tamam.
Ee, Miray, patili kalem çok güzel kırtasiyeci abla.
Ama
Senin adın neydi kırtasiyeci abla? Miray mı?
ee, evet.
O zaman doğru hatırlıyorum. Tamam kırtasiyeci Miray abla.
Bak bu da var.
Hmm. Sarıdan alayım mı acaba?
Bunu da alabiliriz.
Ben onu beğenmedim ya. Kötüymüş o. Ben havuç kalem alacağım sadece sarı olarak.
Bu da var azıcıklı.
Ben onu istemiyorum. Beğenmedim sarı rengini. Bakalım yeşilden hangisini alsam? Unicornlu bir kalem. Çok güzel.
Ama alabiliriz.
Ben bunu alacağım. Ee, bunu da alacağım. Sarı rengi çok güzelmiş. Bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Ama hepsi çok güzel ya. Bu kadar yeter bence. Bunu almazsam olmaz. Başka galiba kalmadı. Ama benim tükenmez kaleme ihtiyacım vardı. Bunu da alayım.
Bunların da.
Evet, onları da alacağım. Dikkat et kırtasiyeci abla.
Ama düşecek.
Şöyle.
İçi
Mavi rengi çok güzelmiş bu kalem. Bunu hemen alacağım.
erkekler dökülüyor.
Ay, çok güzel bir patili kalem varmış. Yere düşürdüm. Alayım.
Hmm. Bu da çok güzelmiş. Bunu da alayım. Başka alacağım yok.
Ne düş
Bir tane de oje kalem varmış. Ben bunu çok sevmiştim. O yüzden tekrar alacağım. Ee, hangisini alsam acaba? Şurada bir kalem gördüm.
çok aldı, çok.
Bu tükenmez kalem mi?
Hepsini aldı.
Bu tükenmez kalem mi?
Evet.
Aa, çok güzelmiş. İçinde taşları da var. Ses çıkartıyor. Bunu alacağım kesinlikle. Bunu da alacağım. Bu da çok güzel.
Alabilirsiniz hepsini isterseniz.
İstediklerimi alacağım. Hepsini almayacağım.
Hepsini.
Şöyle. Bunu alacağım.
Ay bu.
Bunu alacağım.
Bunu da.
Bir de bunu alacağım. Hayır, onları istemiyorum. Yoksa hiç almam.
Alma.
Tamam, onları da alayım. Sarıların hepsini alayım.
Tamam.
Kararımı değiştirdim ama başka almayacağım. Tamam. Ne kadar tuttu fiyatı? elli T L mi tuttu?
Ee, evet. Çok bak.
elli T L. O zaman vereyim ben sana.
Alacağım ben.
Al bakalım sana elli T L. elli T L'yi çok güzel kalemler aldım. Yere düşürdüm, alayım şöyle. Sonra tekrar geleceğim. Tamam mı?
Tamam.
Görüşürüz kırtasiyeci abla.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ama ben olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye, görüşürüz.